Evet arkadaşlar, bu şekilde videoyu sonlandıracağım. Şimdi bekliyoruz. Bakalım sonuçları hep beraber göreceğiz. Kawasaki maçında 2.5 üst dedik ve diğer maçlarında başlamasını bekliyorum arkadaşlar. Dediğim gibi kanala abone olup bir like atarsanız benim için çok iyi olur arkadaşlar. En azından benim şöyle aklımda bir proje var. Hemen size göstereyim. Arkadaşlar açık açık gösteriyorum. Benim şu andaki kazancım 7 günde 7.12 dolar. Bu çok bir para değil. Ortalama 53-55 arasında bir para yapıyor şu andaki dolar kurunda. Benim de ortalama tahminime göre aylık gelirim 180 lira falan olacak veya 200 lira civarında olacak diye tahmin ediyorum. İzlenmelerime göre şu anda. Ben tamamıyla şeffaf bir şekilde şöyle bir şey yapacağım. Arkadaşlar. Buradan aldığım parayı komple yine iddiada kullanacağım ve aynen böyle ortalama 50 liralara 100 liralara arkadaşlar 1000 lira 2000 lira arasında kupon yapacağım. Ve zaten bu kuponun sonuçlarını siz göreceksiniz. Ben her videoda kaybetsem de kazansam da çekiyorum. Şeffaf bir şekilde atıyorum. Bunu görüyorsunuz. Buradan gelecek paraları arkadaşlar örnek veriyorum. Şu anda işte 50 liraya arkadaşlar 1000 lira 1018 lira para kazandık diyelim ki. Bana grup açacağım arkadaşlar. Gruptan ihtiyacı olan arkadaşlara bunu samimiyetle söylüyorum. Yollayacağım. 100 lira, 50 lira, 200 lira. Tabii ki de bunun bir limiti olacak. Herkese 200-300 dağıtamayacağımıza göre arkadaşlar. Gerçekten ihtiyacı olan arkadaşlar söyleyecek. Ben de buradan hesaplarına atacağım. Gruptan alacağım arkadaşlar hesapları. Bu platform üzerinden değil. Bu şekilde bir hani durum düşünüyorum. Bilmiyorum. Bunu bir deneriz. Siz ne düşünüyorsunuz bu yorumlara yazarsanız ben de sevinirim arkadaşlar. Yani ben şöyle kendi hesabımdaki parayı kesinlikle hani bundan bahsetmiyorum. Ben ay sonunda bakacağım hesabımda, YouTube hesabımdan kaç para gelir yapmışım arkadaşlar. Diyelim ki işte 250 lira bir gelir yapmışım. Ben tamamıyla onu çekeceğim ve nesine hesabıma atacağım. Oradan da yine 50 liraya, 30 liraya, 40 liraya arkadaşlar böyle yüksek miktarlı 4-5 kupon yapacağım. Bunlardan ikisini tuttursam ben arkadaşlar biner liradan 2000 lira para yapar. <clears throat> Özür dilerim.
2000 lira, 3000 lira para yapar. Bu paraları da grup kuracağım arkadaşlar. Oradan bana gerçekten ihtiyacı olan 200-300 lira civarında yardımlar düşünüyorum. Hani sizden yanlış mı olur, doğru mu olur bilmiyorum. İnşallah kanalımız biraz daha büyür arkadaşlar. İzlenmelerimiz biraz daha artar ve bu miktarlar biraz daha yükselir. Şu anda bu şekilde gelir kısmı böyle. Hani biz böyle çok büyük paralar kazanmıyoruz arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi bu kadar. Yani 7 dolar bir para kazanıyoruz. Benim kesinlikle buradan bir beklentim yok arkadaşlar. Ben zaten dediğim gibi bu parayı alacağım. Nesine yatacağım. Yükselteceğim. Hem siz Nesine'de sistemi göreceksiniz. Nasıl oynadığımı göreceksiniz arkadaşlar. Bir yandan da bu şekilde size de bir katkı sağlamaya çalışacağım. Yani ben buradan gelecek parayla ev araba alacak bir durumum yok zaten. Ama hiç yoktan bir para diyebiliriz. En azından bu da gerçekten beni takip eden ihtiyacı olan arkadaşlara yardımcı olabilir diye düşünüyorum. Böyle bir proje yaptım arkadaşlar aklımda. Bakalım. Siz de lütfen yorumlarınızda belli edin. Kawasaki Tokyo maçında arkadaşlar oran kapatıldı. Bakalım gol oldu mu olmadı mı? Büyük bir ihtimal Kawasaki attı diye düşünüyorum. Ona da bakıp sonucuna hemen videoyu sonlandıracağım arkadaşlar. Ya benim kanalım zaten yeni aktif oldu para kazanması arkadaşlar. Videolarım da çok fazla aşırı izlenmiyor. Yani ben gerçekten şaşırıyorum. Hani bazı yayıncılar var. Şimdi onları ben buradan açıp göstermek istemiyorum. Adamlar sadece şunu diyor size. Bunlar da 400 bin falan izlenen kanallar. Benim en fazla baba izlenen videom 45 bin falan arkadaşlar. Arada uçurumlar var. Toplasanız benim bütün izlenmelerimi o kadar tutmuyor yani. Bir adamın bir videosu tutmuyor ve adam sadece size şunu diyor. İşte 1.5 üst oynayın, 1.5 üst oynayın veya 4.5 alt oynayın. 1000 lira yatırın diyor. Hiç ben yatırdıklarını görmedim. Veya size kazananlardan kendi kazandığı paraları hiç görmedim arkadaşlar. Ben size burada gösteriyorum kazandığımı da kaybettiğimi de. Niye benim videolarım o kadar az izleniyor? Millet size tavsiye verirken kendileri oynamıyorken bu adamların videosu 400 binleri izleniyor arkadaşlar. Bu arada Tokyo attı. Bir gol geldi. Geriye kaldı 2 gol. Bu maçta gol olacağını düşünüyordum zaten. 2.5'u da bakalım devirebilecek miyiz? <clears throat> Neyse ben kimseye bir şey diyemem arkadaşlar ama şöyle de bir gerçek var. Kimse burada size öneri sunup da kendisi oynamamazlık yapmasın. Herkes o zaman arkadaşlar oynasın. Ben size bakın burada söylüyorum. Ben şu anda 50 liramı risk ettim. Gözünüzün önünde. Bunu oynayacak arkadaşlar o şekilde oynasın. Yani gelip ben size burada şunu demiyorum. İşte şunu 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 oynayın. Ben size şu kuponu verip de 50 lira basın demedim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kendim bastım. 50 liramı bastım. 1000 lira da bastığım oldu benim. 1500 de bastığım oldu. Lütfen videoyu izlerken bunu göz önünde bulundurun arkadaşlar. Diğer videoları izleyin. Oradaki anlatılanlarla size önerilen işte ne yazmış başlığı. Bu adam işte iddia bayisini batırır. Yani neyin iddia bayisi ya? Neyin iddia bayisi? 4.5 alt diye bir sistem mi var arkadaşım ya? Var mı öyle bir sistem? Bakın. Ben size sonuçları göstereyim mi arkadaşlar? Şimdi burada gördüğünüz üzere örnek veriyorum maçlar var. 4.5 alt demiş adam. Gördüğünüz gibi 5 gol var. 5 gol var. Hemen geliyorum arkadaşlar. Aşağıya doğru bugünkü maçlar da gece, bunlar gece 3'teki maçlar ha. Aklınıza bir şey takılmasın. Anlatabiliyor muyum? 5 gol var. 5 gol var. Nerede 4.5 alt? 4 gol var. Nerede? Öyle bir şey yok yani, anladınız mı? Burada tamam yüzde örnek veriyorum. Bu oranlar düşük oranlar. 1.01, 1.05'lik oranlar. Tamam, gelmesi muhtemel. Ben de biliyorum. Ben geri zekalı mıyım? Ama şöyle bir şey var. Bunların oranı düşük olduğu için bu sefer 10 tane 15 tane maç ekleyeceksiniz ki 2 oran toplasın arkadaşlar. 2 oran toplasın. Ve muhakkak ki bu 10 maçın içinde bir tane iki tane üst olacak. Sürpriz goller olacak. Hiç beklemediğiniz takımlardan bu sürpriz goller olacak. Bu banko, bunu biliyorsunuz. Bunu çocuk bile bilir yani. Ve sizin buraya yatırdığınız paralar 50 lira değil. Çünkü 15 tane maçlık 10 tane maçlık kupona 1.05'lik 1.2'lik orana arkadaşlar bastığınız 50 lira size en fazla 100 lira verir, 150 lira verir. Bunu da risk edemezsiniz. Bu adam sizden iyi bir para kazanmak istiyorsanız 500 ile 1000 lira arasında para yatırmanız gerekiyor ki size geri dönüşü kar olarak 1000 lira olsun. Yani 2000 lira kazanın. Ama bu 10 maçtan muhakkak ki bir tanesi iki tanesi 4.5 üstünü geçecek. Bunu biliyorsunuz.
Ve bu size tavsiye veriyor. Siz de bu şekilde oynuyorsanız ve o videoyu beğenip izliyorsanız size helal olsun diyorum. Yapacak bir şey yok. İnşallah kazanırsınız. Ben de size burada taktikler vermeye çalışıyorum. Ama en azından ben oynuyorum arkadaşlar. Kendimi de riske ediyorum. Elimi de taşın altına koyuyorum diye düşünüyorum. Neyse, video fazla uzun olmasın. Sizi de kasmak istemiyorum. En azından benim bu farkım göz önünde bulunsun diye düşünüyorum. Neyse, kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi o proje hakkında da neler düşünüyorsunuz? Lütfen kısa veya uzun, çok önemli değil, bir yorumda bulunun. Kendinize iyi bakın, bol kazançlar.